Artık gidiş var, dönüş yok. Ondan sonra ne olacağını ben de bilmiyorum ama büyük bir yola baş koyduk dostlarım. Önce hiç yurt dışına çıkmadım. İlk kez oraya gideceğim için de ülkeye beni alacaklar mı ve vizeli bir ülke, onu da söyleyeyim. Kapıda vizeli bir ülke. O yüzden o da sıkıntı. Yani güzel bir büyük bir tur yapıyoruz. İnşallah sonunda güzel olur. Herkese merhaba dostlar, Mert Tışka kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda sizlere Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alındığını ve dünya turumun ertelendiği hakkında bir video çekmiştim. Bugün de yine bir güncelleme videosu çekiyorum. Biz yaptığımız araştırmalarda tabii ki de yani önemli bir konu arkadaşlar. Sonuçta dünya turuna çıkıyoruz ve gerçekten hayatımı etkileyecek bir olay bu. Bir karar verdik ve pazar günü arkadaşlar artık nihayetinde dünya turumuz başlıyor. Pazar günü artık biletimizi aldık ve ilk yolculuğumuz sürpriz bir ülkeyle başlayacak. Tabii ki de bu ülke bizim de beklemediğimiz bir ülkeydi. Yani dünya turumuzun bu noktadan başlaması bizi nasıl etkileyecek ben de bilmiyorum. Hiçbir ülkeye daha önce girmedim. İlk ülkemiz gerçekten kuvvetli bir ülke, zengin bir ülke. Yani bu ülkeye ilk kez gireceğim için alacaklar mı ülkeye, almayacaklar mı? Bunların hepsini az sonra sizlere anlatacağım. Detayları görüşeceğim sizlerle. Sizlerin de yorumlarını tabii ki bekliyorum. Haydi konumuza başlayalım bir an önce. Evet dostlarım, bir önceki videomda biliyorsunuz ki dünya turumun ertelendiğini söylemiştim. Fakat yaptığımız bilet fiyatları araştırmasında pazar gününün iyi bir gün olacağını düşündük ve fiyatlar da gerçekten stabil oynuyor tabii ki ama bir ülke bulduk. Gerçekten bu ülke yani hem bilet fiyatları olsun hem de ondan sonra gideceğimiz ülkeler olsun fiyatlar uygundu arkadaşlar. Ben de yaklaşık iki üç ülke bilet fiyatı birden aldım. Ve tabii ki de bunlar sürpriz arkadaşlar. Pazar günü artık başlıyoruz. Dünya turumuz pazar günü başlıyor. Artık yani hayatımın en ama en önemli kararlarından birini aldım. Artık gidiş var, dönüş yok. Bu şekilde söyleyebilirim dostlarım. Gerçekten hayatımızı etkileyecek bir konu bu aslında ve bu kararı aldık ve yola çıkıyoruz dostlarım. Çok az kaldı yola çıkmamıza. Bugün günlerden salı ve pazar günü artık dünya turumuz başlıyor. Bu turda tabii ki de neler yaşayacağız bilmiyoruz. Başımıza neler gelecek bilmiyoruz. Hepsini sizlerle beraber ben de şahit olacağım. Sizler de şahit olacaksınız. An ve an kameramız açık olacak. Kamerada sizlerle birlikte hem ülkeleri gezeceğiz, hem dünyayı gezeceğiz, hem de birlikte keşif yapacağız arkadaşlar. Tabii ki bu e, kamera açıkken de başımıza neler gelecek bilmiyoruz. Onları da sizler de şahit olacaksınız. Kesmeden canlı bir şekilde sizlere de göstermek istiyorum. Ya bunun için birçok kanalımız var aslında. Instagram sayfamızı da buraya bırakıyorum. Instagram'dan tüm e, sayfalarımızı görebilirsiniz. TikTok'umuz var, Instagram'ımız var, Facebook var, YouTube zaten burada. Dediğim gibi her yerden izleyebilirsiniz dostlarım. Yani güzel bir büyük bir tur yapıyoruz. İnşallah sonunda güzel olur. Şu anda aldığımız biletlerin gidişi var ama dönüşü yok dostlarım. Gerçekten hayatımızı etkileyecek bir olay karşısındayız. Yani bir tur karşısındayız ve buna da pazar günü nihayetinde başlıyoruz. Ülkemizde biliyorsunuz ki son zamanlarda birçok olay oluyor. Gerçekten bu olaylardan dolayı da artık birçok insanın yani aklı karışmış durumda. İnsanlar artık çok sıkıldı. Gerçekten yaşadığımız olaylar sonucunda bizler de bu dünya turuna bir an önce başlamak istedik açıkçası. Çünkü biraz da insanların moralini düzeltmek, işte bakış açısını düzeltmek, farklılaştırmak istedik. Yani insanın televizyona baktığında hep bir siyaset görüyor. Hep işte ülke şöyle oldu, böyle oldu. Tamam, belki de şu anda e, ülkemizin durumu gerçekten iyi değil. Bunu herkes biliyor zaten. Bunu itiraz etmeye kimsenin hakkı yok. Ama bizler de bu videoyu yaparak sizlerin biraz da işte siyasetten sıkılmış olan insanların bir nebze de olsa işte farklı rüzgarlara götürmek, farklı ülkelere götürmek, gezdirmek istiyoruz. Ve bu yüzden de tabii ki bu kamerayı aldık ve bu işe baş koyduk. Dünyayı dolaşma işine baş koyduk dostlarım. Umarım birçok insan şu anda biliyorum ki siyasetten dolayı sıkılmış durumda ve tabii ki de yani sıkılmasa da insanların tabii ki de hakkı olan bir şey için mücadele ediyor. Ama arkadaşlar bazı insanlarımız da tabii ki de hep siyaseti yedi yirmi dört siyaset görmek istemiyor. Moralinizi düzeltmek istedik ve pazar günüyle başlıyoruz dünya turumuza. Umarım arkadaşlar gerçekten çok memnun kalırsınız videolarımızdan ki yani ben de düşünüyorum şöyle baktığımda biri şöyle dünya turuna çıksa işte başına neler gelecek hiçbir şey bilmiyor. Gerçekten ben de merak ederdim. Umarım sizler de merak ediyorsunuzdur benim gibi ve umarım destek olursunuz dostlarım. Biliyorsunuz ki bu dünya turu destek olmadan olmaz. Çünkü tek başımıza çıkıyoruz. Neler olacak bilmiyoruz. Ve sadece elimizde bir kameramız var. Sizlerin desteği bizim için çok önemli. O yüzden arkadaşlar şimdiden abone olmayı unutmayalım. Destek olmayı unutmayalım. Nacizane emek karşılığı bir abonenizi alırız. Ücretsiz zaten, bedava bir şekilde abone olabilirsiniz aşağıdan. Bunu belirteyim. Ve pazar günü nihayetinde başlıyoruz dostlarım. Umarım sizler için de heyecanlı bir yol olur bu yol. Gerçekten uzun bir yol olacak ve şu anda baktığımızda, planlarımıza baktığımızda dönüşü şu anda yakın değil arkadaşlar. Uzak bir dönüşü olacak bu işin ama dediğim gibi planımız hazır, çantamız hazır, her şeyimizi hazırladık ve pazar günü artık ilk ülkemize başlıyoruz. Ülke ipucuna gelirsek dostlarım, ülke zengin bir ülke ve ilk kez oraya gideceğim için, ilk daha önce hiç yurt dışına çıkmadım. İlk kez oraya gideceğim için de ülkeye beni alacaklar mı ve vizeli bir ülke, onu da söyleyeyim. Kapıda vizeli bir ülke. O yüzden o da sıkıntı. Onu da bir yandan düşünüyorum ama pek zorluk çekeceğimi düşünmüyorum. İşte gümrük kapısında polisle konuşursam beni ülkeye alacağını düşünüyorum dostlarım. Pazar günü Gerçekten başlıyoruz. Zaten pazar gününe kadar da videolar gelecek. Hazırlık videoları vesaire hepsini çektim ve atacağım YouTube'a dostlarım. Dediğim gibi bu bir açıklama videosuydu. Bölüm bir şeklinde yapmayacağım. Bölüm biri ilerleyen günlerde göreceksiniz. Yani dünya turumuzun başlangıç bölüm birini ilerleyen günlerde göreceksiniz. Ama bölüm bölüm yapacağım dostlarım. Yani birinci bölüm, ikinci bölüm diye. Diğer işte izlediğiniz gezginler gibi sizler de bu kanala destek olursanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi nacizane emek karşılığı bizler de yola çıkıyoruz. Sizlerin de desteğini şimdiden bekliyoruz dostlar. Bir hayal kurdum ve artık gerçek oluyor. Çok az kaldı. Daha sonra ne olacağını ben de bilmiyorum ama büyük bir yola baş koyduk dostlarım. Daha sonra ne olacağını ben de bilmiyorum ama macera asıl şimdi başlıyor. Gerçekten de heyecanlıyız ve tabii ki de gururluyuz. Yani sonuçta dünya turuna çıkıyoruz ve gerçekten birçok ülke göreceğiz. Bu ülkeleri de sizlere de gezdireceğim zaten dediğim gibi. Neler beklediğini kimse bilmiyor dostlarım. Sadece Allah bilir bunları. Ama sizler de şimdiden merak ediyorsanız lütfen bir takibinizi alırız. Abone olmayı unutmayın dostlarım. Instagram kanalımı da buraya koyuyorum. Oraya da takip etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz zaten sizlere birkaç e, aydır bunu söylüyordum. Ve sonunda da artık yola çıkıyoruz. Kanalda sekiz bin dokuz yüz abonemiz falan var dostlarım. Lütfen bizlere destek olun. Şimdiden bunu söylüyorum. Yani tamam, belki bir önceki konumuz Survivor'dı. İşte başka videolar çekiyorduk ama direktman buraya yönelmedik. Çünkü ben öncesinde aylar öncesi söyledim dostlarım sizlere. İşte dünya turuna çıkacağız. Artık Survivor'da tat vermiyor. Reytingler düştü falan diye. Bu yüzden dostlarım kanalı bir gezi kanalına çevirdik. Zaten bunları aylar öncesinde sizlere söyledim. Ve bundan sonra da bir önceki videoda dediğim gibi de artık bu kanalda gezi videoları göreceksiniz dostlarım. Bakalım başımıza neler gelecek, neler göreceğiz. Benim hayatımı aslında izleyeceksiniz. Bakalım neler yaşayacağız. Hep beraber de bunu göreceğiz dostlarım. Tabii ki de biraz da heyecanlıyız. Bunu da her zaman söylüyorum. E bu da normal. İlk defa yurt dışına çıkıyorsun. İlk defa dünya turuna çıkıyorsun. Ve şu anda çıkmadan önce de birçok gezginle konuştum. Çok teşekkür ediyorum onlara da. Başta işte Bir Hayalin Peşinde, Furkan Aras, daha birçok kişiyle konuştuk. Bunlarla gerçekten bize destek olan isimlerdi dostlarım. Neyse, fazla uzatmaya gerek yok videoları. Dediğim gibi pazar günü artık dünya turumuzun birinci bölümünde görüşmek üzere diyorum. Daha da ilerleyen günlerde video çekebilirim çünkü pazar günü daha var. Salı günü bugün. Ama başımıza neler gelecek, neler yaşayacağız hiçbirini bilmiyoruz. Dediğim gibi sizlerle beraber ben de göreceğim, eğleneceğiz ve biraz daha dünyayı gezeceğiz dostlarım. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden destekleriniz için. Videoyu da fazla uzatmayalım. Herkese hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın dostlarım. Takipte kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.